Pertev Naili Boratav kimdir diye sorduğumuzda aklımıza ilk gelecek olan şeyler folklor, halk bilimi ve halk edebiyatı olacaktır. Kendisini anlatmamdaki sebep şüphesiz onun duraksamadan çalışması, gayreti, azmi ve başarıları olmuştur. Kendisi lise yıllarındayken Hilmi Ziya Ülken'den sosyoloji ve psikoloji, Hasan Ali Yücel'den edebiyat dersleri alır. Hilmi Ziya Ülken'in teşvikiyle beraber folklor çalışmalarına başlar. Ta o zamandan beri folklor çalışmaları yapan hocamız, üniversite yıllarında Mehmet Fuat Köprülü ve Oskar Rescher gibi aydınlardan ders alma fırsatı bulur. bin dokuz yüz otuz bir yılında Mehmet Fuat Köprülü'nün asistanı olarak göreve başlar. bin dokuz yüz otuz iki yılına geldiğimizde ise birinci Türk Tarih Kongresi'nde Zeki Velidi Togan'ın eleştirisi üzerine çıkan tartışmalar sonucunda Mehmet Fuat Köprülü'nün tavsiyesi üzerine atamasını ister ve Konya Lisesi Edebiyat Öğretmenliğine atanır. Kendisi Ön Asya dilleriyle ilgili Almanya'da bir burs kazanır ve Almanya'ya gider. Türkiye'ye döndüğünde Cevat Dursunoğlu kendisini Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ne başvurmaya ve yeniden folklor çalışmaları yapmaya teşvik eder. bin dokuz yüz kırk bir yılında doçentlik için sınanır. bin dokuz yüz kırk beş yılında profesörlüğe yükseltilmesi istenir. Fakat dönemin siyasi olayları buna izin vermez. bin dokuz yüz kırk sekiz Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi tasfiyesi olarak bildiğimiz olaylar bu noktada Pertev Naili Boratav'ın tasfiyesiyle sonuçlanır. Pertev Naili Boratav'ın davası bin dokuz yüz elli yılında onun beraati ve lehine sonuçlanır. Fakat Türkiye üniversitelerinde bir daha ders veremez. Bu noktada Pertev Naili Boratav'ın eserlerinden de bahsetmek gerekir. Kendisi bizlere çok hacimli bir halk edebiyatı arşivi bırakmıştır. iki bin altı yüz yirmi dokuz masaldan oluşan halk edebiyatı arşivi çok kıymetli bir eserdir. Bunun yanı sıra Köroğlu Destanı isimli eseri destan derlemelerini oluşturur. Kendisi eşiyle beraber köy köy gezerek bu derlemeleri yapmıştır. Bunun yanı sıra çevirileri de vardır. Çevirileri ve derlemelerini okumanın kıvancıyla saygılarımı sunuyorum.